Merhaba, ben Kerim Emre Şen. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda ikinci Bölge Müdürlüğü'nde yol bakım onarım görevlisi olarak çalışmaktayım. Görevim buraj makinesi operatörlüğü. Buraj makinesi yolun bakımlarını yaptığımız bir makinedir. Kazma ve kıskaç yardımıyla yolun nivelman ve dresaj arızalarını gidermektedir makinemiz. Yolcu ve yük trenlerinde konforumuzu sağlıyoruz. ikinci Bölge Müdürlüğümüzde toplamda yirmi sekiz adet yol bakım onarım makinesi bulunmaktadır. Makinenin iki tane bakım vardır. Ağır bakım ve hafif bakım. Hafif bakımlarımızı genelde yolda yapabiliyoruz. Ağır bakımlarımızda da atölyemize geliyoruz. Bakım ve onarımını gerçekleştirdiğimiz araçlarımız başta ikinci bölge olmak üzere ihtiyaç halinde diğer altı bölgede de görev almaktadır. Yolcu ve yük taşımasında aksaklıklar olmaması için alanda uzman personellerimiz yedi yirmi dört görevdedir. Ankara'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.